<laughs> Sesler beni patlatıyor ya.
Abi bin liraya içer misin?
Lan bu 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 içilir gibi
Ben içerim bu arada.
Ben, ben de, ben de içerim.
duruyor oğlum şu anda.
Ya ortam birazcık şey ya hani yani ülkeyi tahmin edebiliyoruz ya, onun verdiği psikolojik bir baskı var.
Ya Hindistan, Pakistan.
Ee, evet evet.
<laughs>
Oho.
Oha.
O Sprite mi o bira mı neydi lan o? Sprite sanki değil mi?
Evet.
Sprite gibi.
Nasıl öyle açıyor oğlum lan?
Patlatıyor işte.
Vay ama güzeldir bu arada bu ya abi. İyi, iyi. Şu an iğrendim.
Değildir gibi ya.
Biraz kötü görünüyor.